Merhaba hanımlar, bugün size çok güzel bir oya modeli yapımını anlatacağım. Önce çimenini yapayım. Direkt yazma üstüne de yapabilirsiniz çünkü çimeniyle birlikte gidiyor. Önce kutucuk yapıyorum. Araları 8 tane kutucuk koydum ben. Siz yine elinizin sıklığına göre ayarlayın. 2 zincir çekiyorum. Başına dolamadan batıyorum kutucuklarda. 1, 2 zincir. Başına dolamadan batıyorum. Kaç tane olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olmuş. 8 tane olduktan sonra 2, 3, 4 zincir çekip dönüyorum. Döndükten sonra 1, 2, 3. kutucuğa. 1, 2, 3. Kutucuğa başına dolamadan battım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektikten sonra bu yandaki yaprağın tepesini böyle sabitliyorum. Sabitledim. 2 zincir çektim ve burayı dolgu yapacağım hanımlar. Trabzan yapacağım. Yaprak olması için 2, 3, 10 tane dolgu yapacağım. 10 tane trabzan. 4, 5, 6, 7, zincire batmıyorum, alttan alıyorum. 8, 9, 10 tane yaptım. Böyle dağıtıyorum trabzanları ve ortada kök yapmıştım. Oraya başına dolamadan battım. Şimdi 13 tane zincir çekeceğim ki bu ortadaki kök yapayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13 tane zincir çektim. Ve ortadaki yuvarlağı yapıyorum şimdi. Döndüm, hani toplam 5 tane kadarını falan yuvarlak içine alıyorum. Yuvarlak yapıyorum, yani dibine batıyorum 5 taneden sonrasını.
Başına dolamadan battım. Şimdi tekrar sık iğne yapıyorum. Yani başına dolamadan zincirin etrafından sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım ve ortaya tekrar başına dolamadan battım. Şimdi diğer yaprağı oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 7, 2 tane de fazladan çekiyorum. 1, 2 tane çektim. Başına doladım. O 2 tane çekmiştim. Üçüncüye bir tane trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çekiyorum trabzanımı. O zincire, üçüncü zincire başına trabzan yaptım, battım ve bir defa başına doladım. Şimdi zincirin altından yapacağım. Altından dolgu yapacağım. 2, 3, yani zincire batmıyorum, alttan dolgu, alttan geçiriyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben örnek mendille yapıyorum. Siz yazma kenarını yaparken böyle bu şekilde direkt yazmanın kenarına yapabilirsiniz. İkinci yaprağımız da oluştu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, tekrar bir de dibe batıyorum. Alttaki kutucuğun kenarına batıyorum ki düzgün çıksın. 1, 2 zincir çektim. Buradan kutucuklara yazma dibine devam edebilirsiniz. 8 tane kutucuk yapıp tekrar dönüp 3. kutucuğa 4 zincirle batıp tekrar kök yapacaksınız. Ben video uzun sürmesin diye burada kıracağım. Böyle böyle oluyor hani dibi. Şöyle kanat oluyor. Şimdi bir de krem ipimi alayım ben, çiçek yapmayı göstereyim. Hani sıkılmayın diye fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Umarım beğenirsiniz inşallah. Burada ben ortada yuvarlak yapmıştım. Hani zincir çekip atmıştım. Oraya ipimi sabitliyorum. Krem ipimi bir krem.
Yaptım. Bir de sarı hardal sarısı 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buraya sabitledim ve ters çevirip yaprağın bu taraf yaprağı böyle tekrar göstereyim. 4 5 zincir çektim, buraya batıp yaprağın burasına, ucuna, tepesine beyaz ipimi sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Başına dolamadan battım ve bir zincir çekip şimdi burayı dolgu yapacağım. 1 oldu. 2 3 böyle 4 zincir çeker gibi 4 zincir çeker gibi yapıyoruz. 5 ipi çekiştiriyorum. 6 7 8 9 ve 10. 10 tane yaptıktan sonra hepsini birden alıyorum. Zincir çeker gibi çektim. Başına 2 defa doladım. 3 defa da çekip trabzan yapıyorum. Ve 1 2 3 4 tane zincir çekip trabzan tepesine başına dolamadan battım. Ve orada aşağıya doğru sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane ve bir tane de dibe batıyorum hanımlar. Dibe battım. Şimdi yine aynı 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. 7 8 tane çekin isterseniz. Üçüncü zincire böyle başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekip ipimi sündürdüm, çekiştirdim. 1 2, ucundan da tutuyorum aynı sırada, aynı zamanda ki kaymasın diye. 3, bu şekilde zincir çeker gibi 4 5 6 7 8 9 ve 10 oldu. Hepsini birden alıyorum. Başına 2 defa dolayıp 3 defa da çekiyorum, trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip trabzanın tepesine başına dolamadan battım ve 1 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım ve dibine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Bu şekilde oluyor. Ve 3. zincire başına dolamadan battım. Dibine bir defa batıp ve bir zincir çekelim ya da ucundan tutup şöyle şu şekilde 2 1 oldu. İkinci, üçüncüyü yaptım. Dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesini birden çekiyorum ve iki defa dolayıp 1 2 3 defa da çekip trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim, dibine batıyorum. 4 tane kanat olacak hanımlar. Burada da 5 tane sık iğne yapacağım dibe inmek için. Trabzanın üstünde bir tane de dibe batıyorum. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 4. yaprağa geçtim. 8 zincir çekiyorum. 3. zincire kadar böyle batıyorum. Başına dolamadan ipi çekiştirip 2 böyle çekiştiriyoruz. 3 4 5 ucundan tutup 6 7 8 9 ve 10. 10 tane yaptım. Hepsini birden çekiyorum. Ve iki başına dolayıp iki tane dolayıp trabzan yapıyorum. 3 defa da çekip 1 2 2 tane çektikten sonra sonuncu dördüncü yaprakta bu yaprak var ya yandaki, onun tepesine bir tane batıyorum ve dönüp tekrar trabzanımın üzerine sık iğne dolduruyorum hanımlar. 2 3 4 5 tane sık iğne dolduruyorum. Bir de dibe batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. İpimi keseyim. İşte böyle ütülenince çok güzel duruyor. Anlamazsanız videoyu tekrar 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 izleyebilirsiniz yaparak da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.